Rüyada baklava görmek ya da baklava yediğini görmek. Rüyanız hayra çıkar inşallah sevgili dostlar. Rüyada baklava görülmesi müjde alınacağına işaret eder. Bir kimsenin rüyasında baklava yediğini görmesi sevindirici bir haber alacağına, kişinin rüyasında bir başkasına baklava ikram ettiğini görmesi o kimsenin büyük bir işe atılacağına, rüyasında bir tepsi baklava satın aldığını görmesi o kimsenin emlak sahibi olacağına işaret eder. Rüyada cevizli baklava görmesi veya yemesi rüya sahibinin uzun zamandır durgun olan işlerinde hareketlilik yaşanacağına ve yakını veya tanıdığı hasta varsa şifa bulacağına işarettir. Aynı zamanda rüyanızda baklava tatlısı yemeniz iş hayatınızda makam sahibi olmanıza delalettir. Rüyada baklava yiyen kimse sevinçli haber alır, para biriktirir ya da biriktirilmiş mal ve paraya kavuşur. Her şeyin en hayırlısını Allahu Teala bilir. Rabbim hayırlı rüyalarda görüştürsün, buluştursun. Esen kalın, hoşça kalın.